Hayırlı sabahlarınız olsun. İzniniz olursa ben bir Urfa'ya kadar gideceğim.
Hayırdır kızım?
Anam rahatsızlanmış hala.
Ne diyorsun sen Kadriye? Bu yaptığım olmuyor böyle bak.
Neyi olmuyor? Hastalanmış işte. Ne var? Allah'ın işi işte.
Geçmiş olsun kızım. Ne oldu böyle birdenbire?
Sağ olasın hala. Ya bilmeyeyim ki telefonda da sesi iyi gelmiydi. Herhalde eklem romatizması falan tuttu.
Bir arayak bir sorak kızım. Belki bir şeye ihtiyacı vardır.
Yok yok vallahi bana yemin verdirdi, tembih etti. Siz dua edin burada. Ben gidip bir bakayım.
Gider gitmez bizi ara ha. Bizi habersiz bırakma. Allah şifasını versin.
Sağ ol hala, merak etme hemen ararım.
Allah şifa versin kızım.
Sağ ol baba, sağ ol. İyi günleriniz olsun. Hayırlı günler.
Ben bırakayım da geleyim hala. Ben geleyim baba. Kadriye. Kadriye. Ya etme Kadriye'm. Allah aşkı için etme. Ben neden gittiğini bileyim senin. Yapma bana bunu.
Biliyor musun? Bilirsen o zaman kusurunla otur. Çekil yolumdan.
Olmaz Kadriye'm, olmaz. Aa böyle yalanla dolanla bu konaktan çekip gidemem sen. Anladıkları vakit ne diyecek biz bunlara?
Aşk olsun. Şu an düşündüğün tek şey bu mu yani? Sen ona da uydurursun bir kılıf. Nasıl olsa susmayı iyi bileyim. Gömersin kafanı kuma. Ne söylerlerse sineye çekersin.
Tamam. Sıkma kendini. Darlama. Arabada konuşuruz giderken. Hallederek inşallah.
Sen hiç zahmet etme. Mithat kardeşim bırakacak beni. Sen meleğin peşinde koştur.
Ya Kadriyem niye böyle yapıyorsun sen bana? Etme. Ya ben ne yaptıysam ha bizim huzurumuz kaçmasın diye yaptım. Yapma. Ya madem beni düşünmeyin ha bebeğimizi düşün karnındaki. Yapma Kadriyem. Sen bari yapma bana bunu.
Hiç nefesini tüketme Mahmut. Babana, halama, bu evdeki yerimi hatırlatmadıkça beni sakın bir daha arama.
Hayırdır yenge?
Sana biraz yük olacağım ama eğer zahmet olmazsa beni Urfa'ya anamgilin yanına bırakabilir misin?
Ne oluyor ya? Abi?
Yok. Bir şey oldu yok. Abinin işleri başından aşkın bu aralar çok yoğun. Hadi yengeciğim benim valizimi bagaja koy.